Guatr ameliyatlarında, tiroid kanseri ameliyatlarında sinir monitörizasyonu hastalar tarafından çok merak edilmekte. Sinir monitörizasyonu ses tellerine giden sinirin ameliyat sırasında korunması ve ameliyattan sonra ses kısıklığı oluşmasını engellenmesine yönelik bir işlemdir. Artık guatr ameliyatlarının hepsinde sinir monitörizasyonu kullanıyoruz. Bunu şematize edersek tiroid dokusu bu şekilde ve ses tellerine giden sinir ise bu şekilde duruyor. Ameliyat sırasında aynı bu şekilde. Biz tiroid dokusunu buradan kaldırırken sinire zarar vermememiz gerekir. Tabii ki böyle elimizle kaldırdığımız gibi kaldıramıyoruz. Burada birçok işlem yapıyoruz. Bu işlemler sırasında sinirin zarar görmemesi gerekir. Bunun için elimizdeki sinir monitörizasyonu aletine bağlı propla sinire dokunmaktayız. Sinire dokunduğumuzda proptan bir ve kameradan bir ses gelmekte. Bu sinirin çalıştığını gösteriyor. Aynı bir kontrol kaleminde elektrik olup olmadığını bir kabloda görmek gibi. Biz bunu dokunarak siniri ortaya çıkarmakta ve sinire zarar vermeden tiroid dokusunu almaktayız. Böylece güvenli bir ameliyat yapmış oluyoruz.